Şu an itibariyle neredeyse 4 gündür su yok bu sokakta. Biz arkadaşlarla konuşalım ama buradaki çocuklarımız ve genç kızlarımıza baktığınızda durumun hakikaten çok vahim olduğunu da size söylemek istiyorum. Yetkililer bunu artık mutlaka ve mutlaka çözüme kavuşturması gerekiyor. Oradan başlayalım. Sanırım biz belediyede
Sabahleyin belediyeye gittim. Burada 5 gündür su kesik. Gittik ama yeterli bir cevap da almadık. Bu zaman zaman değil, her sene oluyor. 5 gün su mu kesilir yani, böyle bir şey yok yani. Ama yeterli bir cevap da alamadık. Hatta Filiz Hanım vardı benim aşağıda komşu. Beraber gittik. Yani çözüm olmayınca bizim suya ihtiyacımız çok büyük. Ekmek olmasın ama suyumuz olsun istiyorum.
Doğru. Çok önemli.
Yani olay
Evet, ekmekten daha önemli su konusu hem hijyen anlamında hem de şu son dönemdeki sıcaklıklar çok arttı. 40 derecenin üzerine de çıkmış durumda. Siz neler söyleyeceksiniz?
Ya evde rezalet, bulaşık yığıldı, duş alamıyoruz. 2 senedir böyle her yaz geldikçe susuz kalıyoruz yani. Ev temizliğini yapamıyoruz 2 senedir.
Hadi daha önce yangın vardı, bir şey vardı, birbirimizi idare ediyorduk.
Yani her iş suyla oluyor.
Her zaman mı yangın var, her zaman mı bir şey var?
Doğru. Bunun yangınla alakası olduğunu düşünmüyorum ama MOSKİ yetkililer mutlaka bu konuyla ilgili buradaki yurttaşlara da bilgi vermek zorunda.
Hayır değil ama
Çünkü bilgi verdikleri zaman en azından günde 1-2 saat bile açsalar bir şey olacak. Çünkü yakındaki camiye gitmeye çalışıyorlar. Fakat cami imamında kapıları kapatmış durumda. Tuvaletleri de kullandırmıyor. Bu iş nasıl olacak? Yani bu insanlar nasıl ihtiyaçlarını...
cami evin içine gelmiyor ki. Cami orada bizim bir işimize yaramıyor.
Evet, cami işe yaramıyor durumuna gelinmiş durumda.
Yani su,
Durum fena.
cami bir işimize yaramıyor.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Ben şöyle söyleyeceğim. Benim yaşlı 65 yaş üstü iki bakımım var. Yani annem ve babam ve çok mağdur oluyoruz. Hem kişisel bakımlarımız çok sıkıntıya düşüyor ve çok aşırı sıcak var. Ve burada susuz kalmak, bir duş alabilmek bile imkansız. Yani o yüzden de bir an önce her sene aynı sorunu yaşıyoruz ve bu 5 günde biz 7 gün susuz kaldık geçen sene. Biz plastik tabak çanaklarla artık bulaşık yıkayamıyoruz. Artık pislikten her şey yığıldı. Plastik tabak çanak bardak kullanmaya başlamıştık. Yani durum bu kadar vahim ve benim küçücük çocuklarım var ve yaşlı iki tane anne babam var. Yani bir an önce çözüm bulunması lazım. Yani 2022 şartlarında hani üst mahallede su olup da bu mahallede suyun olmaması trajikomik gerçekten.
Çok doğru. Çok doğru. Siz neler söyleyeceksiniz? Hiç alışık olmayan bir şey değil mi bu susuz kalmak?
Hiç sorma. Senelerce çekiyoruz. Bunun tersine bakırsa çok memnun oluruz. Diyeceğim kelime bu kadar.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Geçen sene de yaşanmıştı aynı sıkıntı ama orman yangınları sebebiyle bunu biz Bodrum halkı olarak sineye çektik. Herkes elinden geldiğince bu tasarrufu yapmaya çalıştı.
Çok doğru.
Ancak bu sene inanılmaz bir derecede, yani 4 gün 5 gün süren bir susuzluk. Şimdi biliyorsunuz hayatımız su, yani önemli bir kısım. Hani mahallemizdeki birçok komşumuz hani ekstra çimleri sulayıp vesaire yapıp da suyu boşa harcayacak bir durumumuz da yok. Hani bu konuda tasarruf da etmeye çalışıyoruz ama İlgililerin, yani gerekli yetkililerin bununla ilgili acilen ivedilikle bir çözüm bulmasını istiyoruz.
Çok doğru.
Tek temennimiz budur.
Evet, biz Turan Bey'le sabahleyin yazıştık. Hakikaten söyler söylemez bu işin sadece onların sorunu değil, aslında Bodrum'un sorunu olduğunu anladım. Hemen buraya geldim ki sorunu ve sesimizi duyuralım ki bir çözüm bulunsun, değil mi?
Evet. Öncelikle geldiğiniz için teşekkür ederim. Bizi kayla aldığınız için teşekkür ederim.
Görevimiz bu.
Çünkü sizin haricinizde kimse bizi kayla almıyor anladığım kadarıyla. Belediyeye de gidildi, Muski'ye de gidildi. Telefonlara cevap verilmiyor. Bakın şu anda biz görevdeyiz ama işi gücü bıraktık, su bulmaya çalışıyoruz.
Su bulmaya çalışıyorsunuz.
Ve bu sıcakta çok büyük sıkıntı.
Çok büyük sıkıntı. Doğru.
40 derecenin üzerinde hava sıcaklığı var. Hastalık had safhada ve evde su yok.
Çok doğru.
Bir gün hadi biz de destek verelim. Kontrollü kesintilere biz de destek verelim. Ama 4 gün 5 gün çekilecek şey değil.
Olacak şey değil. Olacak şey değil.
Teşekkürler.
Sen neler söyleyeceksin genç kardeşim?
Yani ben 3-4 ay sadece Bodrum'a geliyorum. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Hatta İstanbul'un en eski yerleşmelerinden birinde yaşıyorum. Ben böyle bir sıkıntı hiç görmedim. Fatih'te yaşıyorum. Hani Bodrum gibi Türkiye'nin belki de en önemli, en güzel havalarından birine sahip cennet bir yer burası. Hani burada bu insanların, bu çocukların, bu genç kızların, teyzelerimizin, annelerimizin, babalarımızın, abilerimizin bu sıkıntıları çekmesi gerçekten üzüntü verici. İşte ise bir bilgilendirme olması, bizim muhatap alsalar mesela, ya bizim muhatap görevsek karşımızda belki insanlar ona göre bir hazırlık yapacak. Hani 3-4 gün su kesintisi olacak, ona göre hazırlığınızı yapın deseler biz de ona göre bir hazırlık yapabiliriz.
Çok doğru. Çok doğru.
Hani bence bu görüntüler, ben çok seviyorum Bodrum'u. Ben de burada büyüdüm zaten. Bence bu görüntüler bize, Bodrum'a yakışmıyor. Hani geçen sene malum çok güzel bir seferberlik hali vardı Bodrum'da özellikle. Yani insanlar hiç sesini çıkarmadı. Sıkıntı yok dediler, su olmayabilir dediler ama bu sene Allah'a şükür çok bir yangın da, büyük bir yangın da görmedik.
Çok şükür. Çok şükür.
İnşallah da görmeyiz.
Olmuyor.
Öyle temenni ediyoruz. Hani insanlar bunları yaşamasın daha fazla. Bir muhatap bulabilelim. Burada insanlar daha fazla sıkıntı çekmesin. İnşallah teşekkür ederiz gerçekten geldiğiniz için. Bir muhatap bulmak istiyoruz. Sorunun çözülmesini istiyoruz.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet, siz neler söyleyeceksiniz? Kadınlar bunun işi zor.
Kadınların gerçekten çok zor. Çünkü 2 gün evet bir şekilde idare ettik, camiden taşındı su falan ama şu an bulaşık makinesi dolu, çamaşır makinesi dolu, çamaşır makinesinin dışında çamaşırlar taşıyor. Meyve sebze yıkamamız lazım, mümkün değil. Ben şimdi Bodrum'da esnafım. Bodrum'a vergimi veriyorum. Hani Bodrum için elinden gelen her şeyimi yapıyorum açıkçası.
Hı hı.
Dışarıdan gelip vergisini buraya vermeyen insanların şu anda rahat yaşaması biraz bu yıl batmaya başladı açıkçası. Benim gücüme gidiyor kesinlikle.
Gücüne gidiyor insanın, değil mi?
Bahçem kurudu. Bahçemdeki her şey kurudu. Yani bir an önce çözüm bulunması lazım. Arka sokakta var, burada neden yok? Arka sokakta var. İki sokak ötede su var. Niçin yok burada? Haber verilsin, biz gene sineye çekelim. Biz zaten burada yaşıyoruz.
Yani bir an önce geldiğiniz için ayrıca teşekkürler.
Çözüm.
Çözüm istiyoruz. Evet.
Evet, biz de sorunun bir an önce çözülmesini istiyoruz. Neyse hani herhangi bir bilgi de verilmiyor. Sorun nedir haberimiz yok. Bilmiyoruz. Arkadaşıma katılıyorum. Aynı şekilde ben de çalışan bir insanım. Bir gün iznim var. Bugün de temizlik yapıyorum. Susuz yapıyorum temizliği.
Hı hı.
Ve 4 gündür işime ben duş almadan gidiyorum. Bu olacak bir şey değil.
Olacak şey değil. Olacak şey.
Lütfen bilgi verilsin. Sorun neyse para mı istiyorlar? Para verelim, toplanalım. Çözülsün şu sorun. Neyse bizim mahalledeki sorun. Yani sadece bunu istiyoruz. Başka hiçbir şey istemiyoruz.
Merhabalar. Benim de 3 tane çocuğum var. Çok sıkıntılar çekiyorum.
Of, çocuklarla çok zor değil mi?
Evet, çok zor. Sabah hani kalkıyorum, suyu açıyorum, su yok. Biraz daha uyusunlar, uyanmasınlar. Hani diyorum ki hani belki uyanana kadar su akar da buna bir çözüm buluruz. Ama maalesef gündüz öğlen oluyor, akşam oluyor, sabah oluyor. 2-3 gün su yok. Sabah denize gitmek istediler. Nasıl götüreyim? Geldiklerinde duş lazım. Götüremedim onları. Hep ertele, hep ertele isteklerini, hani anne şunu yapalım, su yok anneciğim, su aksın tamam yaparız ama olmuyor yani. 3-4 gündür. Biz hani yine durabiliriz ama çocuklar için gerçekten çok zor çünkü anlamıyor bu defa çocuk.
Çok zor.
Su yok diyoruz, nasıl yok? Yok anneciğim, ne yapabiliriz? Zor yani.
Siz de aynı durumdasınız galiba.
Merhabalar. Evet, ben de aynı durumdayım. Denize biz de gidemiyoruz. Bu sıcakta çok büyük sıkıntı yaşıyoruz. Çamaşır kalmadı. Makineyi kuramıyorum. Bugün belediyeyi aradım. Bodrum Belediyesi'ni. Beni Muğla Belediyesi'ne aktardılar. Orada da su veriyoruz diyorlar ama tabii ki inanmadım. Su yok çünkü adresime kadar verdim, kapı numarama kadar.
Hı hı.
Yok yok yani bulaşık yok. Çamaşırım yok, artık elle çitileyerek yıkıyorum. Çocuklarımı öyle giydiriyorum. Çünkü bir haftadır olmaması bizi artık krize sokmaya başladı.
Çok doğru.
Belediyeden de ne dönen var ne ilgilenen var. Böyle bir rezillik yaşıyoruz.
Abi sen neler söyleyeceksin?
Evet, ben de bir şeyler söyleyeyim. Şimdi benim sorum şu, ilgililerden öğrenmek istediğim şu. Burası Bodrum mu? Yoksa Gobi Köyü mü? Yoksa Büyükçağrı Köyü mü? Bu kadar.
Evet, daha ne diyelim? Ne? Sözün sonu bu. Evet.
Merhaba.
Evet, siz neler söyleyeceksiniz? Siz de herhalde susuz kaldınız.
Evet, 3 gündür perişanız zaten. Depodaki sular da bitti. Şimdi ben de işte bidonları görünce annemden su almaya gittim eve mecburen. Böyle göçebe hayatı gibi bir hayat yaşıyoruz.
Fena, fena.
Evet.
Peki.
Aradım ben Muski'den birkaç kişiyi. Onlarla alakalı olmadığını söylediler. Yapabileceğimiz bir şey yok şu anda. Aydem'den kaynaklıymış galiba. Ama Aydem de onlara atıyor. Kimin top kimde bilmiyoruz yani şu anda.
Evet, son söz olarak şunu söylemek gerekiyor. Buradaki insanlar, buradaki yurttaşlar susuz ve bidonlar boş.
Ama bu bidonların doldurulması için Muski'ymiş, Bodrum Belediyesi'ymiş, Aydem'miş, onları hiç ilgilendirmiyor. Bu suların dolması gerekiyor. Çocukların su içmesi gerekiyor, yıkanması gerekiyor, bulaşıkların temizlenmesi gerekiyor, çamaşırların yıkanması gerekiyor ve bunu yapamıyor yurttaşlar. Bunun çözümü gerekiyor. Bunun çözümü için de başvuracakları tek nokta var. İşte o da devlet. Devlet kim? Burada Bodrum Belediyesi. Mutlaka bir önlem alması gerekiyor, mutlaka değerlendirmesi gerekiyor ve çözüm bulunması gerekiyor. Bunun başka çaresi yok. Başka bahaneye de gerek yok. Bir an önce çözüm istiyorlar.